Aa. Evet benim. Biliyorum, ne kadar güzel bir sürpriz.
Zi, devasa bir Prenses Grizbot sokaklarda dolaşıyor. Hemen dilek yardımı lazım.
Psst, True, direklere burada olduğumu söyleme. Ay!
Bu karton neden burada Zi?
Ben yokken direklere arkadaşlık ediyor işte.
Şey, düz Z fikrin biraz düz olmuş. Z. <laughs> Düz Z.
Çizim tahtasına geri dönelim. Siz de yerlerinize dönün dilekler. Bir konuda yardıma mı ihtiyacım var True?
Evet evet, True'nun yardıma ihtiyacı var.
Grizbot'la ilgili bir sorun var.
Prenses Grizbot, bu şık robotu Grizmolar benim için yaptı.
Dev robot mu?
Evet ve bir nevi şey gibi.
Kontrolden fena çıktı.
Hmm. Bir çözüm bulacağımıza eminim. Hadi oturup üzerinde biraz düşünelim.
Ee, Griselda?
E, mantarlara oturmam. Hem böyle bir zamanda neden oturuyorsunuz ki?
Düzgün düşünmemizi sağlıyor. Her neyse, Grizbot kontrolden çıktı ve Furuki içinde kaldı. Gökkuşağı şehrindeki her şeyi yıkmaya başladı.
Bunu nasıl düzeltmeyi düşünüyorsun?
Şey, Grizbot'un etrafı ezmesini durduracak dilek yardımı gerekiyor. Ama aynı zamanda Gökkuşağı şehri ve Furuki de güvende olmalı.
Furuki lokumum göbeği kaşınmazsa çok huysuz oluyor.
Eminim dilek ağacı yardım eder. Grizbot konusunda. Göbek kaşıma değil. Dilek ağacı seni duydu True. Üç dileğini alma zamanın geldi.
Hazırım. Dilek ağacı, dilek ağacı. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen.
Paylaş benimle minik dilekleri. Bir, iki, üç dilek ağacı. Paylaş benimle minik dilekleri. Sihrini göster bizlere. Dilek ağacındaki sihirli güçler.